Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün uzaktan kumandalı bir araba aldık. Bunun kutu açılışını yapacağız. Kutumuz bu şekilde. Aracımız bu şekilde. Aracın bu kısmına su ekliyoruz. Araç buhar atıyor. Ayrıca ışıkları da mevcut. Full fonksiyon. Şarj edilebilir. Böyle ufak bir su katmamız için şişe göndermişler. Şarj aletimiz. Pilimiz 3.7 volt. 500 mAh bir pil yollamışlar. Kumandamız bu şekilde. Burası da buhar atma tuşu. Sonra videomuzda kumandamızın ve arabamızın altını açalım ama ilk önce şunu bir şarja koyalım. Bak, bir test videosu yapalım. Arabamızın kumandasını, pil kapağını açalım. İki tane büyük kalem pil.